Evet, Cypher trailerını saymazsak yılın ilk videosu. Bugün Friday Night Funkin' The Holiday Mod diye bir modu oynayacağız. <laughs> Çok güzel bir açıklama. Arkadaşlar bu mod yılbaşı modu. Evet, yine çok güzel bir açıklama. Her neyse, uzun zamandır video atmıyordum. Bula bula onları geçeceğim. Yeni yılınız kutlu olsun. Gecikmiş olsam da. Evet, hadi başlayalım gibi. Ve sesin bozulma sorununu düzelttim. Ve evet, arka plandaki müzik. Abi ben de hep tam soğumuş halinde başlatıyorum, bir dakika. Neyse işte müzik var. Hadi şimdi başlayalım. Evet. Bu arada şu anda part 1'ini oynuyorum. Bunun part 2'si de ikinci bölümde gelecek. Evet gençler, geldim. <clears throat> So yeah. Şimdi de mods, awards falan onları geç. Şimdi başlayalım. Story mode. Ve evet. Ve yes. Holiday 1 part 1. Hemen başlayalım. Yes. Ses niye bu kadar yüksek geliyor bana? Ne olmaz, kapatayım şunu da. Yani artık tik oluştu <laughs> bende. Yani ne diyorum? Hayır, burayı okumayacağım arasını ya, üşendim. Evet. Şimdi şarkımız. Yes. Evet. Çok güzel. Çünkü lan bir dakika, oyun kasıyor. Ha, tamam. Girlfriend yani <laughs> cidden şu an doğru düzgün şarkı söylüyor left right yapmadan. Scroll speed çok düşük olmasını hiç sevmedim ama olsun. Ve nasıl? Her neyse her neyse. Ha reklam var, restartlayacağım. Ben şarkıyı efsilemezsem uyuyamam. Evet, bu arada o baştaki vıtı vıtı yaparken ekranın çekilmesi de çok iyi. Ya neyse, takmıyorum oyunun kasmasına da. <laughs> Lanet olsun, bir mis olsun, tamam. Bu arada boyfriend'in sesleri bir değişik geldi. Oha, zıplıyoruz. Hayır ama kafam dağılıyor ya.
Neden zıplıyoruz? Dikkatim dağılıyor. Ha gerçekten Girlfriend'in o mikrofonla şarkı söylemesi cidden çok hoşuma gitti. Evet. Şarkı baştan başladı. Evet, ekran yakınlaşıyor. Easy. 33 saniye bekleme süresi ne? Ha, bitmemiş. Bitseydi bu ne diyecektim. Easy, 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 easy. Buraya okumayacağım. Evet, şimdi kapı çalıyor. Ne nasıl ya? Cutscene değilken nasıl? Ne? Ne oluyor oğlum? Tamam başladı. Az önce niye başlamadık ki? Evet, yine oyun orada bir başta drop yedi. Oradan miss attık, onu boş verin. Ben girlfriend mi söylüyor, boyfriend mi? Abi kafayı yiyeceğim, oyun niye kasıyor? Ay. Lara.
Abi neyse. Evet, bitti. Evet. Bu ne? Hay. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Girlfriend boyfriend'in üstüne bir... Abi aşırı iyi. Ay çok iyi. En sevdiğim şarkı bu. Lan boyfriend de Y yapıyor oradayken. Oğlum çok iyi. Bekle, girlfriend. Yok lan, girlfriend boyfriend'in üstünde değil ki, yanında galiba. Peki boyfriend niye yatıyor mu? Her neyse. Abi burayı çok sevdim lan. Galiba Week'teki tüm şarkıları tek tek yapacağız. GF yaptık, Dedi yaptık, Spooky Kids yapıyoruz şimdi. Evet, bol göndermeli bir şarkımız da tamamlandı. Ve çok iyiydi, en sevdiğim şarkı bu. Oha. Buraya yine geç. Oha. Ne oluyor? Lan Sunday ile Pico. Arkadakiler falan. Sunday Pico. Yes, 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 yes. I like. Çok iyi, çok iyi. Atmosferi çok beğendim. Oo, güzel güzel. Lan shotgun'la sıksana. Bekle, bunlar niye soygun yapıyor lan? Mesela orada Sunday geçiyordu ya. Sunday yerine GF geçsin. Ne? O bana gelmeyecek değil mi? Oh yes. En sevdiğim kısımlar.
Çok iyi. Anasını görmüyordu. Oo, hızlı izliyorsun. Ama hepsilerim ki. Oyun kasmazsa. Ben basamıyordum az da. İzle. İzle. Yani öyleyse bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Part 2 hemen gelecek. Bay bay.
Mod.